In the black lines.
Minecraft Taraftarı ekranından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games oynayacağız arkadaşlar. Brezilya 2 mapindeyiz. Biraz hastayım arkadaşlar. Sesim kötü gelebilir, kusura bakmayın. 10 5 4 3 2 1 go. Lag oldu biraz, geri attı. Aldım almadılar. Aynen, güzel şeyler çıktı. Bak, hop, tamam. Hemen gideceğim. Şu adamı kesmeye çalışacağım. Seti de var. Arkacılık yapacağım. Benim setim yok. Ne oldu buna? Niye durdu oyunda? Ne varmış bunun seti. Ama iyi değilmiş benim setim kadar. Ama neyse. Bunu böyle koyacağım. Bunu böyle. Bunları da al. Yemek yiyeceğim ya. Aldılar mı acaba bu chest'i? Alıyor muydu? Aynen şey. Kılıç, bunlar falan buraya. Hemen çıkacağım yukarı. Buradaki chest'leri toplayacağım arkadaşlar. Ortadan balta çıkması iyi oldu benim için. Yay ve olta da tabii ki de. Hemen buraya bak. Al bunları. Aynen. Giy. Tamamdır. Koy aynen. Koy böyle. Sonra başka neresi var? Acaba? Hemen çıkacağım böyle yukarı. Abi. Sinir oluyorum, böyle oluyor ya. Ve aynen iyi. Çok iyi, kestim bunu. Tamam, bunu giy. Şimdi at bunu. Bunu da at. Tamam ya. Başka chest yok mu? Bu chest var. Chest'ler almışlar herhalde. Bunlar da içlerinde de chest yok arkadaşlar. Hemen kırayım. Hop, bak. Tamamdır. Kıralım bakalım ne çıktı. İşime yarayacak şey çıkmadı. Neyse hemen ineceğim.
Var mı yokmuş. Bir daha tamamdır. Bak burada da. Aynen alalım. Neredeyse full iron set oldum. Aynen full iron set olmuşum. Neredeyse değil, full iron set olmuşum. Bir de kılıcımız iyi olsaydı çok iyi olurdu. Aldık onu yine yanlışlıkla. Hemen atalım. Aldılar biliyorum. Başka. Hemen gideceğim. Chest toplayacağım ve adam keseceğim adam varsa. Girmeyeceğim buraya hiç. Burada dolaşacağım. Bu chest'e bakacağım mesela. Patates. Burada da var. Hemen al bunu. Hızlı yapalım. <clears throat> Tamamdır. Taş kılıç da çıktı. Çok iyi. Ve bu adamı keseceğim hemen. Gel buraya dostum. Okum yok. Lanet olsun. Gel buraya dostum. Lag ve çok lag var. Abi çok lag var. Adamdan var. Server'ın lagımı ne bilmiyorum da. As ya. Abi. Aynen. Bunu kesmem iyi oldu. İşime yarayacak bir şeyler var mı? Alalım bir. Vardır belki. Hemen aynen çakmak taşı. Tamamdır. Hemen yukarı. Ve itemları boşalt gereksizleri. Aynen stick çıkması iyi oldu benim için. Ok yapacağım gidip. Tamamdır ya. Aynen. Arkadaşlar bu arada benim hotbar sıralamam, yine hotbar sıralamam böyle. Bir tane daha şey çok iyi. Golden Apple. 5 tane Golden Apple'ım var. Çok hem de. Yani çok. Golden Apple çok. Aynen. Bunlar benim işime çok yarayacak. Ve 15 saniye hemen bir ok yapabilirsem çok iyi olacak. Şey, aldılar. Hop. Abi. Aynen yapamadım. Yok. Hemen bir Golden Apple yiyeyim ben. Okum yok. One vs one one kalmışım. Kalmışız. Hemen bu adamı gidip keseceğim. Adam durumu da iyi herhalde. Yakılıcı da var. Adamın herhalde. Senin çok da iyi değil. Adamın oku bitmiyor abi. Yok, yakılıcı yok mu? Alırım herhalde bundan ya. Çok da iyi gözükmüyor. İyi. Abi. <clears throat> Gel buraya dostum. Ve GG. Evet arkadaşlar, bu Skywars'ın Survivor Games'in kazananı ben oldum arkadaşlar. İyi bir oyundu bence. Beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.